<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Allah'ın selam, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. Tüm izleyicilerimize. Ee, bu da kardeşlerim ikinci açılım videomuz. Bu ikinci açılım videomuzda e, elbette ki bazı e, konulara değineceğiz. Bir takım e, konular var şüphesiz. Hatta not kağıdımızda da belirttiğimiz gibi. Mesela aslında temel olarak temellerden, altyapılardan bahsetmek istiyorum. Bu temeller ve altyapılar gerçekten bizim e, için ve izleyicilerimiz namına çok önemli. Çok e, açıcı bir açılım olacak. Çünkü bu videomuz açılım. İkinci açılım videomuz. Şimdi kardeşlerim, e, biz hani ilk videoda az çok biraz daha böyle bir bir başlangıç olarak doğal bir başlangıç, cesur bir adımla başladık. Ee, burada da işte mesela not, notumuza da yazdığımız gibi bu iki, ikinci açılım videosunda daha çok başlangıçlar, başlıklarla bir e, size aydınlatma yapmak istiyorum. Örnek olarak e, bu kanalımızda, bu Kutsal Vedalar kanalımızda, platformumuzda ilim, sanat, teknik, kültür, fen, havas ilmi, dua, zikir, ilmi tevbe, ilmi şükür, ilmi salat risaleleri, sosyal deney, sosyal deneylerimiz, sosyal yapılanmalarımız, uzak doğu sporlarıyla alakalı e, bir takım tecrübelerimiz, meziyetlerimiz, deneyimlerimiz, sanat, müzik meziyetlerimiz, özeti itibariyle arkadaşlar geniş çaplı olarak tüm kültürel e, hizmetlerimizi gerçekleştirmek, insanlığa, toplumumuza sunmak istiyoruz. Elbette ki bunda Kur'an'ın rehberliğiyle, yani Yüce Kur'an-ı Azimüşşan'ımızın rehberliğinde gerçekleştirmek çok yönlü. E, bu başlangıçlar elbette ki özeti itibariyle, özeti itibariyle bizim başlıklarımız bunlar. Sevgili kardeşlerim, e, gerçekten de vizyonumuz çok geniş, kültürümüz çok geniş, altyapımız çok güçlü. Bir takım elbette ki engeller var, onlar da düzelecek. Biz psikoloji ilmine de değineceğiz. Yani e, hakikati, hakkı hakikati rehber edinerek e, Kur'an ilminden, ilmi Kur'an'ı esas alarak çok güzel e, bir takım çalışmalar e, yapacağız arkadaşlar.
Elbette ki e, çok geniş çaplı bir topluluğa hitap ediyoruz. Her türlü siyasi görüşten, ırktan, meşre, meşrepten, mezhepten, her türlü e, topluluktan bir evrensel, global bir e, nesle hitap ederek güzel bir, sevgili kardeşlerim, güzel bir e, hizmetlerimiz olacak. Biz böyle bir başlangıç olarak tekrardan böyle bir açılım yapmak istedim sevgili kardeşlerim. Onunla birlikte tabii ki de <clears throat> alınacak büyük dersler var, büyük tecrübeler var. Çünkü ilim çok büyük bir nimettir kardeşlerim. Hani yapılacak o kadar o kadar çok deneyimler var ki biz bu doluluğu, içimizdeki bu doluluğu, bu, bu yüksekliği, bu tecrübeyi sunmak istiyoruz. Tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Allah'ın selam, rahmet ve bereket hepinizin üzerine olsun sevgili kardeşlerim. Sevgiyle kalın, esenlikle kalın. Sevgi hep sizinle olsun. Hakikat ve iman hep sizinle olsun. Vesselam. Teşekkür ediyorum kardeşlerim.